Şiir yazarı altyapı hazırlayan CanBesteKaR. Ben Ali Tayfur. Ben öyle gördüğüm herkesi sevemezdim. Kalpten kalbe bir nehir gibi akmalı isterim. Öyle hemen kolayca sevenlerden de değilim. Ruhuma dokunanın parmak izlerini alır kalbim. Ancak böyle kalbime girebilir benim prensesim. İlk tanıdığım gün sözlerin ruhuma hitap etti. Tanımaya başladıkça yüreğin yüreğime değdi. Taşıdığın güzel değerler beni çok etkiledi. Bu senin herkesten olan farkını gösterdi sevgili. Dua gibi şifalı sözlerin acılarımı dindirdi. Ama kalbimde buldu kimi sevdiğimi. Ne olur sus kalbim, sakın verme ismini, verme. Yeniden sevmeye ne hakkım var, ne de halim. Benimle birlikte öldürüldü tüm hayallerim. O günden beri mezarlıkta ikamet adresim. Gelip gidenleri hiç görmüyordu gözlerim. Ölüler gibi suskundum, lal olmuştu dilim. Tekrar hayata bağlanmam imkansızın bile ötesindeydi. Herkes boş konuşurken senin sözlerin dua gibiydi sevgili. Bakışlarına kalbime şifalı duygular yükledi. Haberin olmadan beni iyileştirdin. Başkalarına bakma sakın, bana baktığın gibi. Kimse görmesin benim sende gördüğüm cenneti sevgili. Ey bu güzel sözlerin sahibi meleğim. Biliyorum sana layık değil bu kalbim. Mazur gör. Elimde değil. Sevdim ulen seni sevdim. Senin gibi bir meleğe anlatmalı şiirlerim. Tüm şiirlere meydan okurcasına bakıyor gözlerin. Senden önce yazdığım tüm şiirlerimi devirdin. Adını buraya yazardım sevdiğini bilseydim. Gizli sevdam değil, eşim olmanı isterdim. Eşim olmanı isterdim sevgilim. Eşim olmanı isterdim. Muhteşem bir CanBesteKaR şiiri eseri dinlediniz. Dinleyen o güzel gönüllerinize, yüreklerinize de selam olsun değerli şiirseverler, değerli dost ve arkadaşlar. Hazırlayan, yazan değerli şairimin de kalemine, yüreğine, muhteşem mısralarına sağlık olsun diyorum. Tekrar tekrar kendilerine teşekkür ediyorum değerli şairimin. Bir başka eseriyle buluşmak ümidiyle hoşça kalınız değerli şiirseverler, değerli dost ve arkadaşlarımız. Ben Ali Tayfur.